Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar, bugün nasıl komut blok alınır onu göstereceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz. Arkadaşlar, ben bunu önceden almıştım. Madene inmiştim. Ama video atmamıştım. O yüzden onlara artık gerek yok. Komut blok alacağız. Şimdi arkadaşlar, şuraya gidiyorsunuz. Şu işaretin adını unuttum. Onu yapıyorsunuz. Sonra yanına G yapıyorsunuz. Sonra şundan koyuyorsunuz. P yapıyorsunuz yanında. Sonra C M A T yapıyorsunuz. Sonra yanına şundan koyuyorsunuz. Blok, blok yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, yanına ne kadar alacağınızı yazacaksınız. Ben bir 64'lük alacağım. Şöyle gönderdik. Bakın arkadaşlar, 64 tane komut bloğumuz oldu. Şunu neden koyamıyoruz? Arkadaşlar, bu kadardı. 64 komut bloğu olduktan sonra kodları size bırakıyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.